Gidelim.
Bir, bir çare düşündün mü? Bundan sonra ne yapacağız?
Tek seçeneğimiz var Priyo.
Nedir o?
Londra. Ve oraya yalnız gitmeyeceğim biliyorsun. Ben sensiz yaşayamam. Oraya birlikte gideceğiz.
Ama Veer...
Bundan başka hiç seçenek yok Priyo. Eve geri dönecek olursak Purvi beraber olmamıza izin vermez. Hem annemin söylediklerini duydun değil mi? Belli ki o yeni bir vasiyet yazdırmış. Yani artık ne param var ne de başka bir şey. Eve dönmek de çare değil. Beni Suda'yla kalmaya zorlayacak. Tek çare Londra'ya gitmek, tamam mı? Gel. Aa, bu arada sana dediklerimi yaptın öyle değil mi? Bütün takıları aldın.
Evet Veer, her şey bu çantada.
Tamam, güzel. Gel hadi. Gidelim.
Lütfen odayı boşaltın hemen. Benim hastayı muayene etmem gerek.
Kim bilir anneme ne oldu? Doktor, annemin nesi var? İyi olacak değil mi?
Anneniz iyi. Ufak bir kalp krizi geçirmiş.
Kalp krizi mi? Anne.
Evet. Ona bir iğne yaptım, şu an uyuyor. Sizden ona iyi bakmanızı istiyorum. Özellikle de şu birkaç gün. O zaman çok daha hızlı iyileşir.
Ah.
Ve bir şey daha.
Evet, nedir doktor?
Hastanın birkaç gün istirahate ihtiyacı var. Yataktan çıkmamalı. Ayrıca onu üzmeyin. Kesinlikle stres yapmamalı. Aksi halde kriz tekrar edebilir.
Hayır. Ben ona çok iyi bakarım doktor. Strese girmesine asla izin vermem. Yemekleri, ilaçları, ne varsa hepsiyle ilgilenirim. Yataktan çıkmasına da izin vermem.
Peki. Tamam. Ben artık gidiyorum. Bir sorun olursa haber verirsiniz.
Ha, tamam. Ben anneme bir bakayım. Anne. Anne. Annem gözlerini açmıyor. Anne. Anne.
Ah. Anne.
Anne.
Ben, ben...
Anne tamam. Sen dinlen şimdi.
İyileşene kadar bir yere gitmeyecek. Burada kalacak.
Ya ben? Ben annem olmadan yaşayamam ki.
Tamam tamam, sen de yanında kal. Ona iyi bak. Biz birazdan geri döneriz.
Elbette, siz işinize bakın. Eminim yapacak çok işiniz vardır. Virendra abiyi kurtarmak için elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Çünkü vakit az. Annemi hiç merak etmeyin. Ben ona iyi bakarım. İçiniz rahat olsun. Siz merak etmeyin.
Şimdi ne yapacağız?
Hemen Delhi'ye gitsek iyi olur Sakshi. Avukat orada. Benden haber bekliyor. Benden istediği parayı bulman mümkünse hemen ona götürebiliriz. Bunu daha fazla geciktiremeyiz.
Tamam. Delhi'ye gidiyoruz. Avukatı görelim.
Anne, anne bana bir şey söyle. Anne, böyle birden ne oldu sana? Nasıl kalp krizi geçirdin?
Gerçek bu Anceli.
Ne oldu?
Bu dünyada kimsenin garantisi yok. Hepimiz her an gidebiliriz. Bugün varız, yarın yok.
Haklısın.
Kes sesini. Boş yere zırlayıp durma. Ben iyiyim. Kes sesini yoksa dilini koparırım. Bir şeyim yok benim. Heh. Niçin kalp krizi geçirecekmişim? Ölüp de düşmanlarımı mı sevindireyim? Ben numara yapıyordum sadece.
Demek numara yapıyordun ha? Sesin niçin bu kadar zayıf çıkıyor o zaman?
Kimse duymasın diye böyle konuşuyorum. Yerin kulağı var demişler. Biri bizi duyacak olursa o zaman buradan def ediliriz, bilmiş ol. Kimse gözümüzün yaşına bakmaz. Sokağa düşecek olursak yiyeceğimiz ekmeği bile dilenmek zorunda kalırız. O yüzden buna mecbur kaldım.
Ama anne...
Yoksa nasıl bu evde kalmaya devam edebilirdik? Başka yolu yoktu. O ikisi çok akıllı. Başa çıkmak imkansız. Bizi buradan gönderip her şeyin üstüne çökmek istiyorlar.
Ben hiçbir şey anlamadım. Aklım karıştı. Bunu doktor da onaylamıştı. Kalp krizi geçirdiğini söylemişti ve sonra...
Sana hep söylüyorum, ne kadar az düşünsen o kadar iyi. Çünkü sende beyin yok. Para her şeyi satın alabilir kızım. Ben hasta falan değilim doktor. Buna gerek yok. Gayet iyiyim. Her neyse. Dinle beni. Mesele şu ki bir sebepten ötürü fenalaşmış numarası yapmam gerekti. O insanlar da benim kalp krizi geçirdiğimi sanıyor. Senden istediğim kalp krizi geçirdiğimi doğrula. Bunu da tıbbi terimler kullanarak yap. Öyle şeyler söyle ki kimse hiçbir şey anlamasın. Onlara dinlemem gerektiğini söyle, üzülmemem gerektiğini ve iyileşmem için zaman gerektiğini anladın değil mi?
E ne diyorsun? Dediğimi yapacak mısın? Tamam. O zaman bunu sana herkesin anlayacağı dilde anlatayım. Bırakalım para konuşsun. Hadi al şunu. Daha istiyor musun? Tamam, bunu da al. Bu kadar yeterli olmalı. Orada bir aylık gelirin var senin. Üstelik bir şey yapman gerekmiyor. Sadece benim sana söylediklerimi onlara doktor ağzıyla tekrar edeceksin. Durumu hiç iyi değil de beni el üstünde tutup iyi bakmaları gerek, yoksa kalp krizi tekrar edebilir. Dinle beni. Bu oyunu ancak bir yere kadar sürdürebiliriz. Eninde sonunda beni iyileşmiş kabul edip kapının önüne koyacaklar. Seninle birlikte bu evden gönderecekler.
Ah, anne.
Buna bir çare bulmak zorundayız Anjali. Bu evde kraliçeler gibi yaşamak istiyorsak buna mecburuz.
Buyurun. beş yüz bin rupilik çek. Ama lütfen Virendra'nın davasını bir an önce açtırın, olur mu?
Ee, aslında bu çeke ihtiyaç kalmadı. İlk görüşmemizde size davayı üstleneceğimi söyledim. Ama sonrasında biraz araştırınca kazanmanın aslında mümkün olmadığını gördüm. Davanın elle tutulur tarafı yok. Her şey Virendra'nın aleyhinde. Bütün deliller, bütün tanıklar. Dahası bu tanıklar sizin ailenizden olan insanlar. Bu gerçekten şaşırtıcı. O nedenle Virendra'yı kurtarmak bu şartlar altında imkansız görünüyor.
Yani demek istediğiniz bu davayı...
Evet, bu doğru. Virendra'yı kurtarabilmem için en ufak bir şans yok. O nedenle davayı tekrar açtırmaya gerek yok. Bu boşuna çaba olur.
Ama bayım bana demiştiniz ki...
Ne dediğimi biliyorum ama bu davayı detaylı araştırmadan önceydi. Şimdi de size bu imkansız davayı üstlenerek kariyerimi tehlikeye atamam diyorum.
Bayım...
Avukat bey, Virendra'nın onu öldürmek gibi bir kastı yoktu. Silahını sadece Purvi'yi kurtarabilmek için ateşlemişti. Siz onu savunursanız belki idam cezası geri çekilebilir. Ağır hapis cezası alsa bile hayatı kurtulmuş olur.
Bakın sizi anlıyorum ama gerçek buysa bile ortada bir delil yok. Mahkeme de sadece delillere bakarak karar verir. Umarım anlıyorsunuzdur. O yüzden gerçekten çok üzgünüm ama bu davada benim size yardımcı olmam imkansız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.